FLORAK 20 mg 24 kapsül nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Seçici serotonin geri alım inhibitörü antidepresanları olarak bilinen ilaç grubuna dahildir. Majör depresyon, obsesif kompulsif bozukluk tedavisi, bulimia nervoza aşırı yeme ve ardından kusarak çıkartmanın azaltılması için psikoterapinin yanında kullanılır. Her zaman tam olarak doktorunuzun size söylediği şekilde alınız. Önerilen doz günde bir kapsüldür, 20 mg. Tedavi başlatıldıktan sonraki 3 ila 4 hafta içinde doktorunuz dozajınızı gözden geçirecek ve gerekiyorsa ayarlayacaktır. Uygun olan durumlarda doz maksimum 3 kapsüle 60 mg kadar kademeli olarak artırılabilir. En düşük etkili dozu aldığınızdan emin olmak için doz dikkatle artırılmalıdır. Kapsülleri bir miktar suyla birlikte yutunuz. Kapsülleri çiğnemeyiniz. Her zaman doktorunuzun talimatlarına uyunuz. Çocuklarda ve ergenlerde kullanılması önerilmemektedir. Başlıca yan etkileri baş ağrısı, ishal, mide bozukluğu, bulantı, yorgunluk, aç hissetmeme, kilo kaybı, sinirlilik, endişe, huzursuzluk, konsantrasyon zayıflığı, gergin hissetme, cinsel dürtüde azalma ya da cinsel problemler, cinsel aktivite için sertleşmenin devamlılığında zorluk. Uyku sorunları, olağan dışı rüyalar, yorgunluk ve uykusuzluk, sersemlik, tat alma duyusunda değişiklik gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.